Çok yavaş bir şekilde. Seni tutuyorum, korkma. Evet, gel. Koy ayağını içeri. İçeridesin şu an. Selahattin abi, gözünü açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi.
İleride izliyorlar, biraz bekletiyorlar. Heyecan olsun diye. Hazır mısın abi?
Hazırım abi.
Bismillah. Abi bu senin salonun.
Abi vallahi elinize kolunuza sağlık. Çok güzel olmuş. Allah razı olsun.
Amin amin. <laughs>
Vay be. Gerçekten abi eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş.
Hop.
Abi Allah razı olsun vallahi.
Abi nasıl? <laughs> Amin amin amin. Bak iyi bak şimdi buraya. Sen eski buzdolabının halini hatır.
Evet abi ya zaten buzdolabı
<laughs> Eski buzdolabını hatırlıyorsun. Yeni çamaşır makinesi, yeni buzdolabı, perden takıldı, komple baştan sona yıkatıldı. Ee, temizlik ürünleriyle mutfak baştan sona elden geçirildi.
süper olmuş abi. Vallahi kolun, elinize kolunuza.
İstediğin gibi olmuş mu abi gerçekten?
Olmuş abi vallahi süper olmuş.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Şimdi bizim en büyük sıkıntımız neydi hatırlıyor musun sen abi? Dedin abi ya ben bundan nasıl yapacağım? Enfeksiyon kapıyordun ya.
Evet abi.
Vece gel. O şey var, boyanın kokusu bile abi bir başka ya.
Evet. Tabii ki ya rutubet alıyor sonuçta.
Hı? Sevgili Ayazdakalanlar ailesi, hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Selahattin kardeşimizin de abimizin de yüreğine dokunduk. Ee, eski yaşadığı alan gerçekten çok kötüydü. Çünkü e, engelli bir kardeşimiz. Annesi vefat ettikten sonra gerçekten kendisi de ifade etti. Hayattan yani tamamen kopmuştu. İnşallah yeni bir hayat, yeni bir yaşam, yeni bir ev, yeni eşyalar inşallah seni mutlu eder abi.
İnşallah abi. Her şeyde vardır bir hayır.
Bundan, he?
Her şeyde bir, bir hayır vardır sonuçta.
Değil mi? En azından bundan sonra mutlu olursun.